Size merhabalar arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne çekiyoruz? Yeşim.
Evet, resim. Bugün ne çekiyoruz arkadaşlar sizlere?
Yeşim.
Bugün benim gösterdiğim karakterleri bakmadan gözleri kapalı bir şekilde bana çizeceksiniz. Kim daha güzel çizerse o birinci olacak.
Tamam.
Ödülümüz tam 500 TL. Kazanana 500 TL. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Tamam.
Hadi başlayalım. Ama öncelikle hangisinden başlayacağımı söyleyeceğim size.
Benden.
Evet, şimdi önünüzdeki mumluğu iyice inceleyin.
Bücür.
İnceleyin. İnceledikten sonra biri beni dinliyor musun anneciğim? Mumluğa bak. Mumluğa bak annem. Mumluğu iyice inceliyorsun.
Cemre'cim bunu çizmeyeceksin.
Tamam mı?
Bunu çizmeyeceksin. Sadece bunu.
Mumluğu inceliyorsun.
Hayır.
İnceledikten sonra gözünüzü kapatıyorsunuz. Çünkü mumluğu
Ben bilmiyorum ama.
Ben de bilmiyorum.
öğreneceksiniz. Hayır, gözleri kapalı bir şekilde çizeceksiniz.
Kapat kapat. <laughs> Evet.
İncelediniz mi?
Evet.
Hadi başlıyorsunuz. Kapatın gözlerinizi. Seçin kalemlerinizi.
Ben seçtim bu.
Tamam, hadi başlayın bakalım. Bakalım kim daha güzel çizecek? Evet, Cemre çizmeye başladı. Beril de çizmeye başladı. Bücür, sen de mi çizeceksin annem?
Ya bir de dolup vallahi.
Hadi bakalım kim daha güzel çizecek? Bekliyorum.
Çocuğum ağlamaya başladı bile.
Cemre yuvarlak bir şeyler. Evet, gözlerini açmadan yapıyorsun anneciğim. Tamam mı? Eylül, sen ne durumdasın? Yapıyor musun?
Anne süre var mı?
Süre yok. Kim bitti dediğinde onunkine bakacağım. Hadi bakalım.
Bitti.
Bitti mi? Tamam, bekle. Biri seninki.
Bitti.
Bitmedi mi daha?
Ben kendimden hiçbir şey beklemiyorum bu arada. Abla sen bakıyor musun?
Bakmıyorsun değil mi Cemre? Hile yok değil mi?
Benim içeride bile gözlerim kapalı bu arada.
Evet, önünüzdeki mumluğu çizmenizi istiyorum. Bakalım kim daha güzel çizecek.
Ben bitirdim.
Bitirdin mi? Tamam, açabilirsin gözünü.
Ama bir şey kaldı.
Bücür.
Ben açma gözümü.
Bücürük de mi oynayacakmış? Niye miyav anneciğim? Sen de mi oynayacaksın bebeğim?
Anne bücür çizelim mi?
Evet. Cemre bitirdin mi?
Ben bitirmişim.
Seni bekliyoruz. Bitiren beklesin. Beklesin. Evet.
Annem bak ben çok güzel çizmişim değil mi?
Bakalım kim daha güzel çizecek?
Onlar
Ben bir şey tanıdım birisi.
Evet, şimdi herkes resmini bana göstersin.
Benim bir şey kaldı.
Hadi git bakalım.
Bakalım.
Benim şeyim var.
Eylül. Aman Allah'ım, o ne kızım? Kara bir kutuya benzemiş o.
Benim bir şeyim bir şey kaldı.
Ben göstermesem daha iyi bence.
Benim bir şeyim kaldı.
Sen de göster bakalım Biricik.
Anne benim bir şey kaldı. Hayır
Olmaz olmaz. Olmaz o.
ya bir şey kaldı.
<laughs> Tamam, hadi sana tolerans tanıyalım.
Tolerans derken? Bücür.
Bitti mi anneciğim?
Yani yeni başladım.
Yeni mi başladı?
Evet.
Oo, çok mu sürecek?
Hayır, hadi bitiriyoruz. Tamam, bitti. Aç şimdi gözlerini.
Bitti. Beril kaybedersin.
Bitti.
Kaybetsin.
Hayır.
Kaybetsin. Oyundan çıkarsın. Evet. Elenirsin. Tamam yeter.
Tamam. Bitirdim.
Tamam, şimdi bakalım resimlerinize. Sizce arkadaşlar hangisi güzel? Biraz Cemre'ninki benzemiş gibi. O zaman kazanan Cemre.
Ah.
Evet. Şimdi sıra başka bir şeyde. Ne yapalım? Evet, başlıyoruz şimdi. Ne
Anne ben.
Anneciğim.
çizeceğinizi gösteriyorum size. Ayıcık.
Anne öndeki o rozeti çizmemize gerek var mı?
Hayır, onu çizmenize gerek yok. Onu sonradan beri takmış sadece.
Ya benim şeyim nerede?
Çizeceğiniz karakter bu.
Benim şeyim.
Şimdi bunu inceliyorsunuz.
Hayır ya.
Ben bunu
Ha, burada.
Anneciğim, bunu inceleyin.
Tamam.
Bakın, iyice bakın.
Anne şuraya ekleyebilir misin?
Bakın burnuna bakın, ağzına bakın.
Anne.
Tamam yaparım.
Ne kadar sürecek?
Ama alacağım onu. Kapatın gözlerinizi şimdi. Hazır mısınız?
Bir yandan da kapatamıyorum.
Tamam, kapatın şimdi, başlayın. Ver ayıcığı bana.
Al.
Ayıcığı bana ver. Evet, şimdi ayıcığı aldım. Başlayın. 1, 2, 3. Herkes gözünü kapatsın. Ayıcık çiziyoruz arkadaşlar. Bücür, kağıtları yiyor bücür. Yaramaz bücür. Evet, herkes ayıcığı çiziyor arkadaşlar. Bakalım ayıcığı kim güzel çizecek? Kim bana tatlış bir ayıcık yapacak? Kazanana 500 TL ödül vereceğiz. Biri biricik kafayı çizmiş. Evet. Eylül. Alalım şunu, Eylül'ü göremiyorum.
<laughs> Eylül'ünki biraz Mickey Mouse'a benzemiş gibi. Fareye mi benzemiş yoksa yanlış söyledim. Evet, fareye benzemiş.
Benim çizimim o kadar çok kötü ki nefret ediyorum.
Bakalım göreceğiz. Gözler kapalı bir şekilde göreceğiz. Bakalım kim bana bu tatlış ayıcığı çizecek. Kulaklarını, ayaklarını, ellerini unutmayalım. Kazanana 500 TL ödülümüz var.
Göremiyorum.
Arkadaşlar siz de bizimle birlikte çizebilirsiniz. Evet. Ayıcığımız bu. Pembiş ayıcığımız, rozetini çizmiyoruz.
Aa, benim bitti.
Çünkü onu sonradan ekledik.
Benim bitti.
Bitti mi? Tamam.
Güzel. Bu şey ne yapıyor?
Cemre sen bakıyor musun?
Ana içeride bile gözlerim kapalı.
Anne ya.
Tamam.
Zebe bitirmişsin.
Bakalım şimdi. Eylül göster bana. Eylül'ünki biraz benzemiş ama sanki bücüre benzemiş o ya. <laughs> Bücüre benzemiş o. Beri sen göster anne. Biri seninki de uzaylıya benzemiş anneciğim. Uzaylı olmuş.
Zebe bitirmiş, Zebe bitirmiş, bitirmiş.
Cemre seninkine bakalım.
Ya anne bari öncesine kadar yapsam onu da çok güzel yap.
Cemre.
Efendim, bitirdim. Bir dakika galiba.
Oo, Cemre'ninki tam benzemiş.
Olmadı gene ya. Vallahi olmadı.
Hayır, seninki tam benzemiş ama oturarak olsaymış daha iyiymiş.
Evet.
Neyse, kazanan Cemre.
Yes!
Evet,
Zebe!
Ben kazandım.
Açıldı.
şimdi diğer şeklimize geçiyoruz.
Aa, aa. And
Evet, şimdi ne çiziyoruz? Hazır mısınız?
abuzur.
Evet, nut bari.
Dedi, dedi, dedi.
Nut bari çiziyorsunuz bana.
Tamam.
Ama gör bir.
İzleyin. Gör bir anneciğim, görmeden nasıl çizeceksin? Bak bir incele, buraya bak, buraya bebeğim. Biricik.
Oha.
Buraya bak.
Anne bu üst kapağını çizmemize gerek yok değil mi?
Düz zaten anneciğim orası, bak kapak düz. Sadece üstündeki yazıyı bile yazsanız yeterli bana.
Başlayalım mı?
1, 2, 3, başlayın. Nut bari çiziyoruz arkadaşlar. Ay, canım çekti, yesek mi? Neyse yemeyelim değil mi? Bakalım kim güzel çizecek. Ama Beril yazı yazmayabilir. Çünkü Biricik daha küçük olduğu için yazı yazmayı bilmiyor.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Evet.
Tamam anneciğim, bunu çizeceksiniz bana. Nut bari. Bakalım kim güzel çizecek. İncelediniz değil mi her yerini? Her şeyini incelediniz değil mi?
Bak, kazanamayan ödülü kaybeder. Duydunuz mu beni?
Altta ne vardı ya?
Evet.
Altta, hadi bir tüyo vereyim. Altta çiko krem var.
Heh, evet.
En altında.
Yanında bir şey var mı?
Yanında fındık var. Hadi onun tüyosunu da vereyim. Daha da bir şey söylemem. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar.
Bunu annem almış aslında.
Çiko krem burada. Fındık burada. Nut bari. İnşallah bana istediğim şekli çıkarabilirler. Kim çıkarırsa ödül onun. Tamam.
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Tamam. Açın bakalım.
Bir bakabilir miyim o şeye?
Bakabilirsin. Bir daha çizemezsin. Bitti dedin çünkü. Evet.
Tasbaril yazıyor. Aa, onu yazmamışım.
Yazmamışsın. Tat bari. Evet.
Ne?
Evet. Bitti artık.
Duydum.
Anne belli kalem mi değiştiriyor?
Beril biraz daha... Beril'in yazısı yok. Neyse. Neyse. <laughs> Evet. Bitti mi?
B, B, A yazmış. Yani.
Yanlış yere yazdın Cemre. Kaybettin.
Kapak kısmı zaten o.
Hayır. Evet. Açıyoruz. Açıyoruz. Nut bari. Bakalım kim güzel çizdi.
Ya!
Gösterin bana. Biricik gösterecek misin?
Elif sen baktın mı?
Anneciğim çiçek istemedim. Biricik kendini açtı. Çiçekler yapıyor.
<laughs> Çok sever çiçekleri.
Aman Allah'ım. Eylül aynı renkte çizdiğin için evet olmuş.
Ya!
Cemre tat bari üste yazmıyor anneciğim. Bu defa kazanan
Bence Eylül.
Eylül.
Yeah!
Evet.
Ya yapma yapma yapma.
Şimdi bir diğer çizimimize geçiyoruz.
Ne? O sonra.
Son çizimimiz. Kazanan ödülü alır.
Beril kazansa da.
Bakalım şeklimizi.
Ben
Aa Biricik açma, kaybedersin.
tasarım
Çıkarma. Şeklimizi kim çıkaracak bana? Ayıcığı unutmayın. İnce detayları unutmayın.
Ayıcık da var değil mi ya?
Unutan kaybeder. Duydunuz mu?
Evet.
Şekli kim çıkarırsa ödülü o kazanacak.
Ben kendimden hiç umutlu değilim bu arada.
Arkadaşlar siz de bunları çizip bizimle Instagram sayfamızdan iletebilirsiniz.
Ben çok kötü çiziyorum ama güzel çiziyorum.
Sizin çizimlerinizi kendi sayfamızda paylaşabiliriz.
Evet. Süreniz daralıyor. Son oyun olduğu için.
Anne yapma ya.
Süre daralıyor.
Bitti bitti.
Kazanan 500 TL alacak. Bitti. Evet. Az kaldı değil mi Cemre?
Evet.
Berilcik seninki bitti mi?
Bitti.
Anneciğim o biraz sadece boyama olmuş ya. Olmamış o.
Ya
Sadece boyama olmuş o. Olmamış.
ama benden bir yıldız.
Bozulmuş.
Benden bir yıldız.
Ablan sana yıldız verdi.
Başka ne vardı?
Cemre son sürelerin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ama ben bir şey yapacağım.
Bırak. Evet, bakayım şimdi şeklinize. Eylül'cüm
Ben de güzel diyorum.
bakıyorum. Ki gösterin bana, gösterin.
Eylül sen baktın mı?
Eylül.
Ne alaka?
Cemre göster. Cemre'cim ayakta duruyor. Bizim ayıcık oturuyor ama.
Bu da oturuyor.
Beril'i göster demiyorum. Beril'den bambaşka şeyler çıktı. Kazanan kim sizce? Ben karar veremedim. İkisi de aynı.
Anne ama ben şuralarına bile dikkat ettim.
O zaman şöyle yapıyoruz. Ya bundadır ya şunda. Helvacının kızında.
Hayır.
Abla.
Ya.
Kazanan ablan. Üzgünüm anneciğim. Üzgünüm. Gerçekten bir şeye benzemiyor. O kadar kötü olmuş ki. Biraz daha çizimlerinizi geliştirmeniz gerekiyor.
Ya anne gözü kapalı.
Neyse. Neyse.
Sen
Kanalımıza abone olmayı
Ve like atmayı unutmayın.
olmayı, ziline basmayı unutmayın.
unutmayın.
Daha güzel videolarla
Biricik. Biricik küstü.
<laughs>
sürecek.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.